Orantısız gidiyor. <gasps> Ya yine bak. <laughs> Götüme bomba kaçtı.
Tam arkamızdan.
Oh!
А, наверху, на лестнице.
Nasıl ya? doksan.
Behind. Nice.
İyi.
Amına koyayım. <laughs> Bir can aldı hepsi. You stole my ace.
Sen bir salaksın.
<laughs>
Anan gitsin long. Anana söyle anan gitsin.
Oğlum.
Yok. Yapma lan.
<laughs>
Baba ilk gidip öleceğim bile.
Don't be a guys.
Atacağım flash'ın amına koyayım.
Алло.
Ziya olan bana olacak. Ya biliyorum olan bana olacak, biliyorum ya.
Ötekini vurursun da.
He's defusing.
Diyor çözmüyor yarram. Çözüyor diyor bir de amına kodum sala.
Helal.
Ses kasacağım ben burada.
Kardeşim dur. Felaketim. Felaketim.
Çıkacağım.
<laughs>
Ne, nereden biliyorsun?
Lan bu kim?
Arkan. Yarrak gibi takım geldi ya.
Yara gibi.
Yaragim gibi. O ne la?
Go rush B, please, guys. What the fuck?
Hayır nasıl?
seksen. İzle izle.
Baş çıkarıyorlar ya. Sağdan ne çıkıyorsun ah be?
Berke.
Only Deagle ananı sikeyim orospu çocuğu bombayı B'ye kurdular, ne yapıyorsun lan burada sikim orospu çocuğu ha? E, anca öyle konuşursun amına koydum bu çocuğu. Lafını almıyorsun orospu çocuğu senin ananın amına koyayım, ananın dilini sikeyim. Anan da böyle dil atıyor moruk. A anan da böyle dil atıyor, anan gebersin, anan ölsün, anan da böyle dil atıyor, anan da böyle dil atıyor. Anana sor ben iyi olur, ananı sikeyim ananı, dilci orospu çocuğu bir anan var senin, ananı sikeyim, ananın amına koyayım, ananın o beş santim kobra yılan dilini sikeyim, amına koydum bu çocuğu.
Ananı. Adam ikna oldu bence.
Ufak aramızda yani arkadaş çevresinde olur böyle ufak tartışmalar.
Ya tabii canım, ufak şöyle. Ah ah.
<laughs>
Belki.
Ya bugün niye herkes benden bir şey istiyor?
Oğlum bu adam niye hepimiz emniyette tutuyor tutuyor ya?
Efendim?
Sana demedim.
Efendim? <clears throat> Namı namı.
Namı namı.
Ya arkadaşlar.
Oğlum bir daha açsana ya. Amına amına.
Namı namı. Göbek.